Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar bugün benim çocuklarım, oğlumla gelinim gelecek. İşten geliyorlar. Onlara hemen bir şeyler yapmak istedim. Yaparken de sizinle paylaşayım dedim. Evet canlar, ben e, ismi de yok aslında. Ben kendi yaptığım, kendi kafamdan yaptığım bir şey yıllardır. Arkadaşlar e, düşünün ki lahmacun yapıyoruz. İçini öyle hazırlıyorsunuz. Şöyle iki yüz elli gram kıymam var. İki tane domates doğradım. Şöyle kırmızı e, kırmızı kapya biber, yeşil biber, soğan doğradım içine karıştırmak için. E, karabiber, e, kimyon, toz biber, tuz ve karabiber. Bunları içine karıştıracağım güzelce. Ee, sonrasında lahmacunun hamurundan biraz daha kalın açıyoruz hamuru. Şöyle bir tepsinin içine yayıyoruz. Ee, bu arada hamurunun içine de ben e, bir tane maya koyuyorum. Bir bardak süt, su bardağı süt. Ee, biraz da tuz atıyorum, yoğuruyorum. Arkadaşlar e, aklıma gelmişken bunu da söyleyeyim. Biz e, buraya geldiğimiz zaman e, bu kadar her şey bol değildi. Saç bulamazsınız, hani istediğiniz çoğu şeyi bulamazsınız, Türk bakkalları yok. E, kocaman, e, oturduğum yer kocaman bir yer benim. Orada bir tane Türk bakkalı vardı. Alabileceğiniz şeyler de inanın çok kısıtlıydı. E, tabii biz Türkiye'den geldik, Türkiye'de büyüdük. E, Anadolu çocuğuyuz. Biz yufkaymış, katmermiş, bazlamaymış, e, börekmiş, bunlar olmazsa olmazımız. Ve ben buraya geldiğim zaman saç diye bir şey yoktu. E, Türk eksportları falan olmayınca tabii ki e, bazı şeyler kısıtlı, alamıyorsunuz. Biliyor musunuz arkadaşlar, ben e, yufkayı normal bu fırınımı fırının içinde yaptım. Hani ne yapabilirim, nasıl yapabilirim? Böyle fırının kapağını açıyordum, içinde pişiriyordum o taban kısmında. Hani nasıl yapabilirim, ne edebilirim diye düşününce o geldi aklıma. Denedim, oldu. Bazlamaymış, börekmiş, yufkaymış. Yıllarca bunun içinden yapıp yedim arkadaşlar. Ama geçti. Şimdi her şey bol, her şey var. Ee, şu an sadece benim oturduğum yerde bile kocaman e, eksportlar var, Türk eksportları ve istediğiniz her şeye ulaşabiliyorsunuz. Neyse, sağlık olsun. Hani bunları da o zamanlardan kalan e, yaptığımız şeyler. Hani lahmacun özlemini falan gidermek için böyle şeyler yapıyorduk. Neyse, aşama aşama e, görüşelim arkadaşlar. Yaptıktan sonra bir daha görüşelim.
Evet canlar, ben hamurumu şöyle tepsiye yerleştirdim. Şöyle birkaç çatalla e, şeyler atıyorum ki yeterlidir. Kıymamı yaptım. Bu arada ben e, pul biberi söylemediğimi fark ettim. Pul biber ve e, biraz da maydanoz ilave ettim ben. Şöyle. Aslında lezzeti güzel. Ee, böyle ne bileyim güzel bir tadı var. Çocuklarım severek yiyor aslında. Ee, yapıyorum ben. Arada bir yapıyorum böyle. Lahmacun falan yapmaya üşendiğim zaman. Hamurumu da fazla yapmışım. Ee, aslında kaldırmadım da şeylerimi. Bayağı fazla yapmışım şöyle. İki tepside çörek yapacağım arkadaşlarım. Şöyle devam edeyim ben. Evet, kestim, tepsimizi aldım. Masaya götürüyorum.
Evet, bize afiyet olsun. Size de hayırlı günler olsun. Bir sonraki videoda görüşmek umuduyla.